Merhabalar, benim adım Aylin Zeren Kalkan.
Ben Özüm Elif Arslan.
Ben Ceylin Karakaya.
Özel Celil okullarında okuyoruz. Tetikte kal. İnsanlar ve engelliler yangınları erken fark edemiyorlar. Bu proje insanların ve engellilerin hayatını kolaylaştırıyor aslında.
Görme engelliler ve duyma engellilerin hayatlarını kurtarmak.
Evde çıkan yangınları telefonunuza uygulama indiriyorsunuz. Bu uygulama siz evde olmasanız bile, herhangi bir yerde olsanız bile evde mesela yüz derecelik ısının üstüne geçtiğinde uygulamadan size bir mesaj geliyor. Aslında mesaj geldiğinde iki şık oluyor. Ya itfaiye ara ya da yani işte bir çağrı gibi. O da itfaiyenin daha erken gelmesini sağlıyor.